Bir gün annesi kırmızı başlıklı kıza bir sepet dolusu elma verir ve bunu büyük annesine götürmesini, ayrıca patikadan ayrılmamasını, kötü kalpli kurdun ortalıkta dolaştığını söyler. Kırmızı başlıklı kız ağaç ve çiçeklerle dolu patikada yoluna devam ederken bir yol ayrımına gelir. Fakat kötü kalpli kurt yol ayrımında onu beklemektedir. Birden kırmızı başlıklı kızın karşısına çıkar ve onu türlü iltifatlarla kandırmaya çalışır. Kırmızı başlıklı kız bu iltifatlara tam kanacakken Süpermen oradan koşarak gelir ve kötü kalpli kurdu uzaklaştırır ve beraber bir süre yürürler. Tabii ki kötü kalpli kurt boş durmayacaktır. Koşarak büyükannenin evine gider ve bir sürü güzel sözle büyükanneyi kandırır. Bu esnada Süpermen'den ayrılan kırmızı başlıklı kız patikada yürümeye devam eder ve büyük annesinin evine gelir, kapıdan içeri girer. Bir de ne görsün kötü kalpli kurt. Büyük anneyi çoktan kandırmıştır. Ağlayarak büyükannenin evinden çıkar ve patikada koşmaya başlar. Bu durumu gören Süpermen hemen yanına yaklaşır ve kırmızı başlıklı kızı teselli etmeye çalışır. Süpermen'in tesellisi hoşuna giden kırmızı başlıklı kız gülümser ve onun kollarında gökyüzüne uçarlar.